Sevgili balıkları etkilemenin yolları nelerdir? Balık burçları zaten en duygusal burçlardan biridir ki su burcudur zaten. O yüzden onları etkilemek aslında zor değildir. Onlara birazcık böyle sevgi gösterin, şefkat gösterin. Böyle mıç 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 böyle okşayın, sevin onları. Onlar hemen zaten ay evet, ay ben bunlarla evlenirim, pıçık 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 diye kalpçikler atarlar.
Seninle evleneceğim deyin. <laughs>
Çünkü kendileri de öyle sevgi doludur, şefkatlidirler, merhametlidirler ve çok duygu dolu insanlarlar, çok sağduyulu insanlardır. O yüzden kırılgandırlar da. Yani böyle kaba insanlardan, çok realist insanlardan biraz uzak dururlar. Çünkü anlaşılamayacaklarını düşünürler. Buna çok hayalperest oldukları için de duygusal kişilerle beraber olmaları gerekiyorlar ki onların hayal kurmalarını engellemesin. Ya da onları değiştirmeye çalışmasın.
Eşlik edebilsin.
Aynen öyle. Yani kendi ruh eşlerini ararlar. Hani bazıları böyle zıttını arar ya, hani zıttı onu daha iyi doyurur. Hayır, öyle bir şey yok. Bu balık burcunda kendi ruh ikizini arar. O yüzden de zaten akrep ve yengeç burcuyla çok iyi anlaşırlar. Zaten onlar da çok duygusal olduklarından dolayı. Balık burcu şöyle bir yönü var. Kıskançtır. <laughs> Kıskançtır.
Gerçekten o kadar kıskanç oluyorlar mı?
Ya çok kıskanç değil. Kıskançtır. Kıskançlığını belli eder.
Hmm.
Yani şöyle gereksiz kıskançlıkları yoktur. Çok fazla gereksiz kıskançlıkları yoktur. Abartmazlar ama kıskançlıklarını çok belli ederler. Sözsel olarak belli ederler. İma ederler. İşte sizden açıklama isterler. Bir daha açıklama isterler. Birkaç gün sürebilir hatta onu ikna etmeniz. Eğer gereksiz bir tavır sergilemişseniz, kıskançlığını pek şey yapacak, pekiştirecek bir şey yapmışsanız onu ikna etmeniz zor olabilir. Bunun yanında bir balığı öfkelendirmiş iseniz onu sınıra getirmeyin. O kırılmıştır, öfkelenmiştir. <clears throat> Bırakın onu bir köşede kendi haline. Bir süre sonra onunla naif bir şekilde konuşmaya çalışın. Aksi takdirde balığın şurasına gelirse, çok öfkelenirse size bunu çok şiddetli bir şekilde gösterir. Ama hani döveyim, kırayım, kavga edeyim falan değil. Çok kırıcı şeyler söyler. Yani sizin bam telinize dokunacak şekilde çok kırıcı şeyler söyler.
Ki bence fiziksel müdahaleden daha yaralayıcı olabilir yani sözler kesinlikle.
İşte diyorum zaten kavgayı sevmez. Hani bir şeyleri vurayım, kırayım falan böyle kaba kuvvet asla. Bu arada balıklar çok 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 alıngan olurlar. Hatta balıklar kendilerine alık derler. Değil mi? <laughs> Çok sulu göz.
<laughs> Bakma alık alık balık.
Evet. Çok sulu gözdürler. Hemen böyle bunalıma girmeye hazırdırlar. O yüzden onlar çok naiftir. Kırmayın.
Ama gerçekten çok iyi niyetli olurlar.
İncitmeyin.
Dostlukları da öyledir.
Çok temiz.
Yani benim evet.
Ayşegül mesela, değil mi? İsmini de verdik ama gerçekten balık burcu kimi tanıdıysam çok iyi kalpliler, çok temiz kalpliler.
Aynen çok
6.
kesinlikle.
hisleri de çok çok kuvvetlidir.
Eğer balık çok ağlamaklıdır dedik ya arkadaşlar, çok duygusaldır, bir köşeye çekilirler, hüzünleri. Onlara anlayış gösterin. Sakın alay etmeyin. Ne duygularıyla ne davranışlarıyla evet alay etmeyin.
Adam olun lan. <laughs>
Çok aşırı kırılırlar, unutmazlar. Ve o zaman işte o kırıcı sözler var ya, tak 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 diye size onları söylerler.
Hmm.
Yani bu duygusal olmaları zannetmeyin ki güçsüz olduklarından, aksine çok güçlüdürler. Ama yapılar öyle, onları öyle kabul etmek lazım. Biraz empati kurun, onları anlayın, tamam mı? Alıp deyip geçmeyin. Çok iyi insanlar onlar.
<laughs>